Evet arkadaşlar, şu an ee, Granyoz avcılığındayız. Gökçe kardeşim e, balığı çekiyor gördüğünüz gibi.
Ha.
E, yavaş yavaş balık şu an kayığa gelmek üzere gördüğünüz gibi.
Kayaya gelmek üzere mi? Daha hiç çekmedim ki. Kaldıramıyorum yerden.
Sürekli e, palom, kalama alıp duruyor balık. Şöyle şurada şunu göstereyim. Şöyle ayağımı da sokayım ki araya belli olsun. Gökçe teknenin arkasına girmesin kardeşim. Tekneye bir de sürttürme şeyi. Evet arkadaşlar. Bu gönül azmı kahrını çekti. Engin kardeşim arkada. Ele diyor.
Ha beni sardı.
Yapma ya.
Çek sen yavaş yavaş çek.
Şu an balık geliyor. Daha doğrusu gelmiyor desek yeri var. Kalama alıyor gördüğünüz gibi. Birader altı aman.
Abi geliyor.
Uzaktan uzaktan abi. Ayağa kalk. Kolun uzun. Kolun uzun. Ha.
Tut dışarıda birader balık
Ha. Boyun uzun, kolun uzun. Kardeşim bu balık kaçırmaya gelecek balık değil yani. Arkadaşlar arada ben de heyecan yapıyorum tabii ki yani.
Altta kaçıyor. Al.
Balık iri balık olduğu için.
Al geldi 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 geldi.
Tut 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 çek tut.
Tak gazlama, tak gazlama.
Tut balığı.
Sok gazlama elini birader, sok gazlama, sok sok sok.
Tut balığı.
Tutamadım.
Sok lan.
Sokamadım ha.
Aha. Tut birader.
Çekil çekil oradan.
Kaçtım.
Al hemen birader, benim takımı kurtar yalnız birader.
Koy içine. Ha. Arkadaşlar bu benim tuttuğumdan da iri.
Abi hemen benim takımı ayır abi oradan.
Abi ayırayım dur kurtarayım bir kendi şeyi.